Merhaba arkadaşlar. Hadi merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Onur Miraç, bugün neyle oynuyorsun? Ya da bir oyuncak tanıtacaksın galiba bize. Bir uzaktan kumandan var. Ve bakın arkadaşlar, burada ne var? Bir itfaiye var. Onur Miraç bize bugün itfaiyesini gösterecekmiş. İtfaiye ile bir yangına nasıl gidildiğini gösteriyor.
Anne, o, ona dokunma. O benim itfaiyem.
Hmm, senin itfaiyen. Özür dilerim anneciğim ama birazcık bakmak istedim. Biraz bakabilirim değil mi?
Bakın.
Arkadaşlarına göstereceğiz ya, bakalım.
Bak bir de neler var şurada.
Evet, neler var? Bakın arkadaşlar, burada itfaiye için neler var? Kürek var, kazma var, vana var. Bakın burada bir gizli kapı var. Sanırım burada su tankı var. Bu kapıdan su tankına giriliyor. Bakalım burada yangın merdivenimiz var. Şöyle olduğu gibi. Burada yangın hortumu var. Sulama yapıyor. Birazdan bunların nasıl çalıştığını göstereceğiz. Burada tepe lambaları var. Sirenler çalıyor ve onlar yanıyor. Yine bu tarafta itfaiye ekipmanlarımız var. Arkada neler var? Arkaya da bakalım. Arkada da yangın söndürme tüplerimiz var.
Baba bunlar, bunlar, bu, bunlar, bunlar, bunlar oldu.
Evet anneciğim, yangın söndürme tüpü.
Bunlarla yangın söndürüyor.
Evet.
Bu da yangın tüpü.
Evet, bu yangın tüpü. Bunlar da yangın hortumu. Onları çekiyoruz, söndürüyoruz. Peki anneciğim, itfaiyenin nasıl çalıştığını bize gösterir misin?
Göstereyim.
Ee, göster bakalım. Önce bir aç. Bir çalışsın bakalım.
Ben nasıl çalışıyor bak.
Göster. Evet, pilli galiba bu. Evet, bu pilli arkadaşlar. Şarj edilebilir pille çalışıyor. Anneciğim uzaktan kumandanla kullan bakalım. Bakın sirenleri çalıştı. Nasıl yanıyor gördünüz mü? Yangına gidiyor böyle. Geri geri gel bakalım. Bir de geri gel, geri geldiğini görelim. Geri geliyor. Anneciğim bir durduralım. Bir de su dolduralım. Arkadaşlar buradan da su fışkırtıyor. Onu da bir gösterelim size. Durdur anneciğim.
Çok korktum anne.
Çok korktum ya. Yangın oldu zannettim. Aa, içinde su kalmış galiba bunun, birazcık su aktı. Şöyle arkadaşlar bir tane küçük bir hunisi var. Bu huniyi buraya yerleştiriyoruz. Yerleştir anneciğim. Bir de böyle küçük bir onun e, yine ölçü kabı var. Bununla üç tane koyduğumuzda yeterli oluyor zaten. Ama sanırım şu an itfaiyemizin içinde biraz su varmış zaten. Doldur bakalım anneciğim. Doldur, doldur, doldur. Doldur, dökebilirsin rahat rahat. Dök, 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 dök onu.
Hepsini dökebilirsin.
Hepsini dökebilirsin anneciğim. Bir tane daha vereyim, onu da koyalım. Bakalım.
Ama ben, ben, ben alacağım.
Al bakalım sen, ben sana buraya koyayım ama o taraflar ıslak bak. İtfaiyede su varmış, düşersin, dikkat et. Aa, geçme, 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 geçme. Hadi bakalım doldur. Doldur, doldur, doldur.
Ay elim yandı.
Ay elin mi yandı? Aa, taştı taştı taştı. Tamam, buradan da bunu böyle çekelim. Tamam, bu kadar su yeterli oldu. Zaten birazı taştı. Hadi anneciğim şimdi onu göster. Göster bakalım, ıslat bakalım bize. Git. Hadi çalıştır bakalım şimdi anneciğim su fışkırtmasını. Ama biz göremiyoruz. Geri gelip gösterir misin? Göster bakalım anneciğim, geri geldi. Geri gel anneciğim, göster. Sirenlerini de açalım ama. Get, getir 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 geri. Ben sana açayım. Şuradan sirenlerini de açayım. Evet. Aa, basma, su oldu anneciğim, kayar düşersin. Onur Miraç her yeri ısladı bu böyle. Aa, bakın buradan su fışkırtıyor, gördünüz mü? Bakın ne kadar uzağa kadar fışkırtıyor.
Bak bak.
Evet anneciğim, şöyle çevirelim de bu açıdan gösterelim. Hadi fışkırt bakalım suyu.
Bak nasıl çok güzel yapıyor.
Evet, gördünüz mü? Şöyle. Onur Miraç uzaktan kumandasıyla bakın şuradaki tuşa basıyor ve bu tuşa bastığımızda böyle çok uzağa kadar su fışkırtıyor.
Ya ben yanıyorum.
Aa, sen yanıyorsun, seni ıslatamam ama. Seni... Aa, Onur Miraç'ı ıslattım, ıslanmak istedi biraz. Tabii ki de suyla oynamayı çok sevdiği için böyle çalışıyor. Hadi sen kullan anneciğim, göster bakalım. İleri geri yap tekrardan arabanı. Evet, böyle gidiyor. Hadi suları fışkırt bakalım, söndür. Evet, gördünüz mü?
Ya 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 sen sen sandalye yanıyor.
Hem sirenleri yanıyor. Hii, sandalye yanıyormuş. Eyvah, sandalye mi yanıyor anneciğim?
Bacağı yanıyor.
Sandalyenin bacağı yanıyormuş arkadaşlar. Onur Miraç onu söndürüyor. Aslında sandalyenin bacağı yanmıyor ama anneciğim sen birazcık oyun istedin. Aa, ne kadar uzağa attı bakın. Ne kadar uzaktaki sandalyenin bacağı yanıyor. Ay, bu itfaiye çok eğlenceliymiş anneciğim. Hii, ay çok güzel çalışıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok çok saçı. Sen, sen yanıyor mu?
Evet, böyle gösterelim. Ben yanmıyorum, bana mı gelecek yoksa? Aa, Onur Miraç bana atmaya çalışıyor. Hadi beni söndür o zaman. Elimi söndür. Elim yandı galiba. Ay. Aa, elim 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 yandı. Elim elim elim. Ay. Ay, elimi söndürdün Onur Miraç. Elimi tencereye değdirmiştim. Çok acımıştı. İyi oldu. Böyle güzel güzel serin serin geldi.
Bir de ben gitmiştim.
Bir de bant yapıştırma canım şimdi. <laughs> Ha, bant yapıştırdın, tamam. Hadi bakalım anneciğim, arkadaşlarına el salla.
Komandörünü
Hadi el salla arkadaşlarına. Arkadaşlarına el salla. Görüşürüz arkadaşlar de.
görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Ben nereye bak?